Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te Terraform Labs taraflı kayıp taleplerin başvurularının yapılması Terra Money tarafından duyurulan portal üzerine konuşurken genel kriptodaki son beklenti yükseliş iddiaları üzerine de durmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Video detaylarından önce de CHİNCHİLLA ön satışından bahsetmek istiyorum. Şu anda aşama 1'de ve 7.038 dolarlarda satılma işlemleri gerçekleştiriyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle arkadaşlar kayıt olarak alım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Aşama 1 boyunca da günlük fiyatları %1 olarak yükselecek ve listeleme sonrası da güzel kar elde etme planlarımız bulunuyor. Sizler de bu fırsatlardan yararlanmak isterseniz ne kadar erken alırsanız o kadar yüksek kar elde etme fırsatı yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağımız bağlantı linkiyle kayıt olarak alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Luna Classic fiyatlarındaki gerileme tabii ki sürüyor. Nisan ayı içerisinde Do Kwon davasındaki gelişmelerin beklentileri sürerken Do Kwon konferans görüşmesi, verilerin incelenmesi gibi gelişmeler yaşanacak gibi duruyor. Ve bunun yanı sıra da Terraform Labs tarafından kayıpların talep edilmesine yönelik paylaşımlarda bulunuyor. Hızlı bir şekilde bunun detaylarına bakacak olursak Terraform Labs'in yaptığı açıklamalar ile birlikte kripto kayıp taleplerinin sunulması için kripto taleplerin portalının 31 Mart 2025'te açılmasının planlandığını bildirilmiş durumda ve Nisan 30'una kadar devam etmesi planlanıyor. Ve burada da arkadaşlar yine Terra Money tarafından yapılan duyuruyu görebiliyorsunuz. Buradan gelişmeleri takip edebilir ve buradan da kayıp taleplerine yönelik yine gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Sizler de çöküş mağdurlarıysanız en azından bir nebze daha bu mağduriyetlerinizin giderilmesine yönelik detayları inceleme fırsatı yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler de bu tabii ki kayıplardan yaşayanlardan biriyiz. Ne kadar alabilirsek o kadar bizim için kârdır diyebiliriz. Ekstra olarak şöyle bakış yaptığımızda arkadaşlar yine genel kripto piyasasına hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Bitcoin taraflı baktığımızda Bitcoin fiyatları bir gerilemişti. Özellikle Trump taraflı gelişmelerin önemli olduğunu söylemiştik. ABD, SEC ve Fed bizler için yine 3 ana önemli faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bu gelişmeler bizleri takip ederek yine planlamaları yaparken bizler için iki farklı senaryolar vardı. 78 bin dolar fiyat bandı gelebilir düşüş ve ekstra da 100 bin dolar üstü senaryo olarak analizcilerin iddiaları var. Bu iki senaryoda yine bu dört ana unsura bağlı olarak devam ettiğini söyleyebiliriz. Ethereum ağındaki gelişmeler önemli olacak. Ethereum'un Pectra ana ağ dağıtımının geçici olarak 30 Nisan'da gerçekleştirilmesi planlaması ile birlikte yine Ethereum hareketliliği ve altcoin hareketliliği gibi gelişmeler yaşanabilir arkadaşlar. Bunları da sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sizler de bu şekilde kazanç sağlama Kripto hareketlerini takip ederek kazanç sağlama fırsatları yakalayabiliyorsunuz. Kriptoda, Bitcoin'de, Luna Classic'teki gelişmeler bu yönde ilerliyor arkadaşlar. Yine Trump, ABD, SEC ve Fed taraflı gelişmeleriyle birlikte Bitcoin ana ağını takip edebiliriz. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunun özellikle altını çizelim. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Her gün bir video çekerek en az sizlerle birlikte olmaya, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak, videoyu like atarak ve yorumlarda fikirlerinizi belirterek bizlere destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.